Gerçekten kritik bir aşamadayız. Geçtiğimiz ay Kuzey Irak'taydım. Oradan da bölgenin nabzını tutmaya çalıştım. Bu kritik aşamada hepimize düşen görevler var. Üç ayaklı bir süreci çok dikkatli, özenle ve iyi planlanmış bir süreç yönetimiyle yürütmemiz gerekiyor. Birisi Türkiye içinde gelinen aşama. Komisyon, meclisimizde oluşan komisyon görevini büyük ölçüde ifa etti. Şimdi Sayın Meclis Başkanı'na ve bütün ilgili komisyondaki yetkililere düşen görev, partilerin bu hafta içinde tümüyle sunmayı sürecini tamamladıktan sonra raporu en kısa sürede ve bütün partilerin görüşlerini muhtevi bir şekilde hazırlayıp kamuoyunun bilgisine sunmaktır. Bu son derece önemli. Sonra da yasal süreçle ilgili, hukuki zeminle ilgili ne yapılması gerekiyorsa en kısa sürede yapılması zorunludur.
Yeni aşamanın ihtiyaçları da önemli, hassasiyetleri de fazla. Yeni aşamanın ana konusu hukuki zemindir, yasal düzenlemelerdir. Yasal düzenlemeleri biz barış hukuku başlığı altında ifade etmeyi uygun görüyoruz. Barış yasaları, barış yasası bir bütün olarak barış hukuku şimdi gündemimizde olan konudur.